Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir Minecraft videosuna hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bugün sizlere arılar nasıl bal yapar onu göstereceğim arkadaşlar. Arıları nasıl bal yaptırabiliriz? Öncelikle arkadaşlar arılara bir tane küçük bir yer yapabilirsiniz. Ben şöyle küçük bir yer yaptım. Yani buraya kovan falan ekleyeceğiz. Öncelikle şunların girmemesini önlemek için şey yapacağız. Bunların girmemeleri için küçük bir yer yapacağız. Ben yaptım küçük bir yerimi. Kapı ekleyeceğim buraya. Bir tane. Arkadaşlar, demir kapı yapacağım ben. Demir kapıyı da açabilmek için düğme yapacağım. Şuraya bir tane düğme ekleyeceğim. Olmadı yer şuraya yapayım. Şöyle yapayım, açılsın. Hemen. Arkadaşlar, ben şöyle bir yer yaptım aralara. Şimdi şuradan arkadaşlar aralar için şey alacağız. Arkadaşlar, isteyen arı kovanı koyabilir. İsteyen arkadaşlar arı yuvası koyabilir. Arkadaşlar, ben arı yuvası koyacağım. Biraz az bir şey de şey koyacağım. Arı yuvası, arı kovanı koyacağım. Şöyle arkadaşlar şuraları yerleştireceğim. Şunlardan bir bayağı yapacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bura olmadı. Arkadaşlar, çok çok fazla olmamak suretiyle şey ekliyorum birazdan. Arı kovanı. Arkadaşlar, şimdi koyduktan sonra buradan böyle geliyoruz. Mob yumurtalarından arıya yumurtasını alıyoruz. Ama arı yumurtasını almadan önce arkadaşlar arıların bal yapabilmesi için şuradan çiçek koyuyoruz biraz. Ben çiçeği koyacağım. Kartını kara hindiba koyacağım arkadaşlar. Bir de pembe lale koyacağım. Şimdi şöyle çiçeğimizi koyalım. Biraz da lale koyalım. Yani arkadaşlar istediğiniz çiçekleri koyabilirsiniz. Ama arılar genellikle böyle küçük şeylere konuyorlar. Küçük çiçeklere geliyorlar. Şunları kapatalım. Arkadaşlar, şimdi arı yapıyoruz. Ama arıları biraz fazla yapmamız lazım arkadaşlar. Çünkü arıların çabuk bal yapması için bir de fazla hemen arıyı fazla yapıyoruz. Göre bayağı bir arı yaptım. Şöyle çıkayım. Biraz daha yapacağım.
Arkadaşlar balı alan petek, yani bal diyorum arkadaşlar, peteği alan kovana giriyor. Bu çıkırt sesi geliyorsa arkadaşlar arılar kovanlara, yuvalara giriyorlar gördüğünüz üzere. Arı azalıyor. Bakın şu arka taraflarında hep şeyler var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Tanecikler var. Hepsi tek tek giriyorlar arkadaşlar. Yani merak etmeyin. Tek tek girer hepsi bunların. Böyle yaptığından sonra arkadaşlar bunlar buradan bal yapıyorlar arkadaşlar. Yani biraz bekletiyorlar. Şuraya da düğme koymayı unuttum. Açılmıyor kapı arkadaşlar. Buraya da düğme koyalım. Açılıyor Evet arkadaşlar, bu arıların bal yapmasını bekleyeceğiniz, yani sabredeceğiniz biraz. Yani arkadaşlar bekliyoruz. Arılar ona göre bal yapıyorlar. Bunlar bekliyorlar arkadaşlar. Burada arkadaşlar şimdi videoyu durduracağım. Bunların bal yaptıktan sonra videoyu tekrar başlatacağım arkadaşlar. Balı nasıl toplanacağını göstereceğim arkadaşlar bal yapınca. Şimdi hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi arılar herhalde bal yapmışlar. Burada evet arkadaşlar, gördüğünüz üzere burada bal yapmışlar arkadaşlar. Şimdi bu balı buradan arkadaşlar nasıl alabileceğiz? Nasıl alacağız onu göstereceğim arkadaşlar. Öncelikle arkadaşlar buradan şeye gireceğiz. Envanter'dan arkadaşlar şuradan, buradan arkadaşlar kılıç bölümünden boş cam şişeyi alacağız. Şunu atalım. Boş cam şişeyi aldıktan sonra arkadaşlar bal olan bir kovana ya da arı yuvasına arkadaşlar geliyorsunuz. Şişeye şöyle arkadaşlar değiyorsunuz ve o balı arıyor. İçindeki olan arı da dışarı çıkıyor. Gördüğünüz üzere arkadaşlar burada bal şişesi oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Siz şey yaptıkça arkadaşlar, buradan aldıkça arkadaşlar bunlar çoğalıyor. Bu gördüğünüz üzere şurada bir tane var arkadaşlar. Burası bu bal şeyi arkadaşlar 12 tane olabiliyor. 12 taneye kadar çıkabiliyor arkadaşlar. Bir de arkadaşlar bu arıları çiftleştirebiliyoruz da. Nasıl çiftleştireceğiz onu da göstereceğim. Şuradan herhangi bir çiçeği alıyorsunuz. Ben gelinciyi aldım. Arılar arkadaşlar gördüğünüz üzere iki tane arı çıktı. Besliyorsunuz. Kat çıkıyor. Öbürünü de besliyorsunuz. Ama peteksiz olmayan birisini, herhangi birisini. Besledikten sonra arkadaşlar bunlar böyle çiftleşiyorlar buradan. Ve yavru arı çıktı arkadaşlar. Küçük, gördüğünüz üzere. Bakın şurada. Bu. Sonra arkadaşlar Şöyle besleyelim. Büyük arı oldu arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Bunları da böyle besleyerek arkadaşlar çoğaltabilirsiniz arılarınızı. İstediğinizi besleyebilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldik. Videomu beğenip kanalıma abone olup ve unutmayın arkadaşlar. Diğer videomda görüşmek üzere.